Arkadaşlar, bugün sizlerle bugün sizlerle birlikte ee, şöyle suyumuzun içine dalış yapacağız. Arkadaşlar suyun içi o kadar sıcak değil yani. Ilık gibi böyle ılığın sıcağı oluyor ya, onun gibi. Şimdi bugün sizlerle birlikte sizin için hazırlandım, böyle atletliyim. Çünkü <laughs> küçücüklerin içinde dalış yapacağız. Küçücüklerin içine dalış yapacağız. İlk dalacağım. Şöyle telefonda şu dıştan tutacak annem. Zaten kameracı annem. <laughs> Şimdi ben dalışımızı gerçekleştiriyorum. Şimdi şuraya tut kamerayı. Arkadaşlar üç dediğimde dalıyorum, tamam mı? Ama sonra başka bir şey daha göstereceğim. Değişik bir şey. Bir. Bir dakika. Heh, havlumuz buradaymış. Yüzümü kurulayacağım. Çünkü yüzümüzü kurulamazsak ıslak ıslak bir yerlere gider, sarılar falan akar diye aldık. Bir, iki, üç. Hadi daldım. Arkadaşlar gördünüz mü? Su içini gördünüz mü bilmem ama suyun içinden duman çıkardım arkadaşlar. Bu diye bir ses geldi. Öyle. Gördünüz mü? Şimdi size bir, bir daha videomuz var. Yine neredeymiş? Mıknatıs aldım sizin için. Almadım daha doğrusu, evdeydim. E, fosforlu mıknatıslar. Bu videomuzu akşam da çekeceğim. Yani akşam bunları fosforlu olduğunu. Hep bu, biraz daha var zaten çok. Şimdi bunları suda böyle çakışınca böyle baloncuk çıkıyor ya. Onu göstereceğim. Evet. Şimdi bir daha alacağım. Ben, ben de suyun içine bakacağım. Şimdi bu taraf itiyor. Öbür tarafa yapalım. Şimdi. Bakın şimdi. Ama e, yüzümden göremezler anne. Şuraya koy. Şöyle yasla telefonu. Görüyor musun? Dur bir şey yapacağım, deneme. Siz, siz ben kamerayı görüyorsam olur demektir. Bakalım. Dur şöyle kamerayı. Ha, böyle, böyle. Bir. Ama şimdi şey yapacağım. Arkadaşlar görünüyor mu diye bakacağım. Suyun içine. Bir. İki. Şuradan tut. Bir. İki. Üç.
Aslında daha hızlı kalırım da. Şimdilik bir de mıknatısları şimdi göstereceğim. Şöyle Arkadaşlar bir de mıknatısta üç deyince suyun altında böyle bir baloncuklar göreceksiniz. Minik minik ama görüyor musunuz ben bilmiyorum. Heh. Şimdi mıknatıslar çarpışacak. İlk defa göreceğim. Yani suyun altında. Tabii ki de yapıştılar arkadaşlar. <laughs> Ben daha ellemeden yapıştılar. Aslında güçlü değiller arkadaşlar. Normal mıknatıs. Üç deyince dalıyorum. Bir, üç. Ama siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ben çok rahat görüyorum. Dalıyorum artık. Bir, iki, üç. Ne oldu? Ne oldu? Çekici yapacak da. Ne oldu? Şimdi arkadaşlar duman falan çıkmadı cidden. Ya böyle bir şeyler oluyordu. E, çıktı yani. Olmadı. Olmadı ki. <laughs> Evet arkadaşlar, like atmayı ve <laughs> arkadaşlar like atmayı ve video buton ziline basmayı unutmayın. Görüşürüz.